Sinem Kobal e, ikinci bebeğini bekliyor. Kız olacak, bir anda küt diye geçince neye uğradığını şaşırdı bilmiyorum.
Aa, ne güzel. <laughs>
Ve Kenan İmirzalıoğlu'ndan da eşine müthiş bir jest geldi. Efendim Zekeriya Köy'den süper lüks bir villa almışlar. Aile büyüyor diye işte villanın ayrıntıları.
Aile büyüyünce evi de büyüttüler. Kenan İmirzalıoğlu eşi Sinem Kobal için kesenin ağzını açtı. Kenan İmirzalıoğlu saray yavrusu yeni evleri için ne kadar harcadı? iki bin on altı yılında Kenan İmirzalıoğlu ile dünya evine giren Sinem Kobal Emirgan'a gelin gitmişti. Kızları Lalin'i kucaklarına aldıktan sonra hayalini kurdukları aileye kavuşan ünlü çift şimdi de ikinci bebeklerinin heyecanını yaşıyor.
Allah gerçekten isteyen herkese nasip etsin.
İkinci çocuklarını kucaklarına almak için gün sayan Kenan İmirzalıoğlu ile Sinem Kobal büyüyen aileleri için evlerini de büyütme kararı aldı. Emirgan'daki evlerinin bahçesinin iki çocuk için yeterli olmadığını düşünen ünlü çift yakın dostları Aras Bulut İynemli sayesinde hayalini kurdukları eve kavuştu.
Evet evet teşekkür ederiz. Sağ olun, her şey yolunda.
Zekeriya Köy'de bir saray yavrusu satın alan ünlü çift ağaçlar arasındaki evlerini hemen tadilata soktu. Bu sırada da Emirgan'daki evlerini boşaltarak Kenan İmirzalıoğlu'nun onlarca evinden birine taşındı. Gelelim herkesin merak ettiği kısma. Zekeriya Köy'de orman manzaralı, müştemilatlı ve geniş bahçeli saray yavrusunu Sinem Kobal görür görmez çok beğendi. Kenan İmirzalıoğlu da otuz iki milyon liralık evi bir an bile tereddüt etmeden satın aldı.
Emirgan'da oturuyorlardı. Aile büyüyor, genişliyor diye Zekeriya Köy'e taşındılar. otuz iki milyon lira ödediler o ev içinde. Hani Emirgan'daki ev içinde şöyle diyelim yani <laughs> iki oda bir salon falan değil. Hani bahçesi falan bayağı geniş.
Bahçesi küçükmüş onun.
Dubleks bahçesi de bayağı büyük. Hatta o bahçe için de bayağı bir para harcanmıştı. Bir beş altı milyon gitmişti o bahçenin dekorasyonuna sadece.
Evet. Çok şık bir yerde.
E, bayağı büyük ama belli ki değişiklik istemişler artık.
İyi olmuş.
Güzel bir değişiklik.
Zekeriya Köy çok güzel bir yer.
Evet, güzel bir değişiklik çünkü otuz iki milyon T L'cik o değişiklik.
Tam bir gayrimenkul kralı Kenan.
Aferin, helal olsun.
Kazandığını hep eve yatırıyor, değil mi?
Ee, Balat, e, yok Balat değil, Cihangir e, ve çevresinden bayağı tarihi yapıları alıyor, yeniliyor ve onları butik otel haline
Eski evlere topluyor, yeniletiyor. Hı?
Ne güzel, çok akıllıca bir
getiriyordu. Evet, iyi
Sonra da kiraya veriyor.
yatırım değil mi?
yatırımcı, matematik mezunu işte, farklı çalışıyor kafaları.
Aa, evet, helal olsun.
Sen ne yapıyorsun kazandıklarını?
Ben kazanmıyorum ki. Ben televizyonda çalışıyor muyum mesela senelerdir?
E, şeyde, dijitalde bir şeyler yapıyorsun.
Biz dijitalde yani öyle çok fazla bir şey kazanmıyoruz ki.
Ya da
Ben yerim abi kazandığım parayı.
Hiç biriktirmez misin?
Bilmem biriktirmeyi ben. Hiç öğretilmedi bana para biriktirmek.
İşte zengin çocuğu olarak doğmanın...
Ee, onun için de başım hep derde girdi gençken.
<laughs>
<laughs> Hepsini yiyip bitirip filan başımı çok sıkıntıya sokmuşumdur. Ee, ben gezmeyi severim. Onun için de gezerim param olduğu zaman.
seyahate mi harcıyorsun böyle eline bir şey geçince?
Yani o anda neye ihtiyacımız varsa ona, mesela e, bizim kendi kanalımız için kamera bilmem ne almamız gerekiyorsa ona, işte ne gerekiyorsa borcumuz oluyor bazen, borç ödemek için kazanıyoruz, borcumuzu ödüyoruz. Yani o anda neye gerekiyorsa para.
Ama Billur hep görüntün çok zengin. Hani böyle Aşk-ı Memnu konaklarında yaşayan <laughs> kadınlar
<laughs> Evet.
Yo, bir apartman dairesinde yaşıyorum.
gibisin. Yemin öyle. <laughs> Ama hiç öyle gözükmüyorsun.
Çünkü benim ruhum zengin. İşte zenginlik sadece parayla olan bir şey değil.
Evet, doğru söylüyorsun.
Zenginlik, altyapı, kültür, bir sürü şey.
Ama bir görüntü, bir görüntüde de kusura bakma Billur, görüntünde de var.
Hayatım bir de ne giyiyorum Allah rızası için.
Bade İşçil.
Bak
Yani
Hayır, evet
giydiklerime
sen kalk,
biliyoruz.
baksan
evet sen kalkıp desen ki üç kuruşum kalmadı hadi canım <laughs> falan deriz gideriz
Hayatım.
öyle ne
Bazı
yani.
güzel.
isimler var, bazı isimler var. Tepeden tırnağa marka giyiyor ama onlara bir türlü hiçbir şey olmuyor. Böyle bir
Çünkü o varoluşları e, fakir de onun için.
zengin, varlıklı gözükmüyor. Mesela Bade İşçil'in de geçtiğimiz günlerde bir açıklaması oldu. Yani bana fakir kadın gelmiyor, ben hep zengin kadın rollerinde oynamak durumunda
Evet, o da öyle gözüküyor.
Ama şimdi bir de biraz evet ama şöyle de bir şey var yani hani yüz hatları da çok e, bu konuda önemli tabii ki.
kalıyorum diyor. Görüntümden dolayı diyor. Önemli mi diyorsun?
Yani şimdi belki ben çok iyi eğitim alsam, müthiş bir oyuncu olsam e, bir köylü kadını çok iyi canlandırabilirim. Ama bence bana öyle rol gelir mi sizce bu tipime?
Bence gelmez.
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 İşte onun için, yoksa bir Karadenizli rolü niye gelmesin? Bana benzeyen milyon kadın var Karadeniz'de.
Evet, sarışın renkli gözlü bir sürü var.
Ha. Yani ayrıca küçük burnu olan bilmem ne de var.
Tabii canım.
Onun için de şimdi e, bazı insanın tipi, şimdi Bade'ye de baktığında e, evet.
Çok Avrupa'yı.
Nebahat Çehre'ye de gelmiyor. Gelmez, ona da gelmez.
Abi çünkü yani o birazcık kendini nasıl taşıdığınla da ilgili bir şey.
Evet.
Bunun tam tersi de var. Öyle kadınlar var ki o rollerden başka bir şey, bir işte zengin kadın rolü teklif edemezsin tipinden dolayı.
Hı.
Hmm.
Onun için bir aktör her şeyi oynamalıdır filan geyiğine de ben çok katılmıyorum. Bazı aktörler bazı rollere yakışmıyor çünkü.
Evet.
Niye şey var? Test ediyorlar insanları değil mi?
Hmm.
Bu
Evet.
Öncesinde.
yüzden.
Evet.